Kıskanç mısın?
Oldu. Ben çok kıskancım.
Neyini kıskanıyorsun?
Her şeyini. Attığı adım dahi kıskanırım. Programım var telefonda, takipteyim sürekli. Nerede, hangi sokakta, nerede?
Ay, <laughs> ay.
Takipteyiz sürekli.
Oo. Nerede olduğunu takip et.
Hangi sokak, nerede, ne yapıyor? <laughs> Geldiği saatler şaşmayacak.
Hareket ediyor, ediyor. Anam durdu. Anam durdu, bir yerde durdu. Vallahi durdu.
O anda direkt bahaneleri arıyorum zaten.
Alo, neredesin? Hayatım mı yapıyorum?
Mesela ünlülerden böyle sevdiği, takip ettiği bir kişi vardır. Hani şarkısı çıksın ben kanal değiştiririm.
Kim o?
Atiye.
Ay Atiye, Atiye.
Ama Atiye'ye de...
Bakılır.
Atiye de çok hoş bir hatun.
Allah sahibine bağışlasın.
Tartışılır.
Mehmet Günsur deyince gözler kaydı.
Güzellik göreceli bir kavram yani.
Atiye deyince tartışılır. Ay tartışılmaz. Çok hoş bir hatun. Yaşasın Atiye.
Hiç de hoş bir hal.
En büyük Atiye, başka büyük yok. En güzeli Atiye. Gökhan, beraber Atiye konserine gidelim.
Aa, mümkün mü o canım?
Gidelim abi, gidelim.
Ah daha neler.
Evet, a, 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 a.
Aa, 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 aa.
A, bana bak. Kız bana bak. Atiye'nin romantik bir müziği. Duygusal bir müziği. Tamam mı?
Ay yok ki varsa varsa ya Habibiler bilmem neler.
Atiye. Efendim?
Varsa varsa ya Habibiler bilmem neler. O ne öyle, ne söylediği belli değil.
Habibi. O, onu değil mi o şarkı? Ay ay, çok yaşayın değil mi? Kıskanç mısın? Böyle kıskandığın bir sanatçı var mı?
Vallahi Melis'ten sonra kıskancım demeye utanıyorum çünkü hiç öyle
Biz hiçiz değil mi?
Ne bileyim, Jennifer Lopez, Rihanna.
takıntılarım yok. Orhan Serdar Ortaç hayranı. Onda da kıskançlar.
Kötü oldu.